kalabalık. Anton Çeho. Güzel bir bahar sabahı ben ve kurma yüzbaşılıktan emekli derebeyi dokokin mineden kalma koltuklara oturmuş, tembel tembel pencereden dışarısını seyrediyorduk. Çok canımız sıkılıyordu. Dokokin, tu diye homurdandı. Böyle can sıkıntısı için mahkeme başarı gelse memnun olacağım. Ben yatıp biraz kestirsem diye düşünüyordum. Böylece can sıkıntısı konusu üzerinde uzun uzadıya düşünmeye başladık. Aynı zamandan beri temizlik yüzü görmeyen, bunun için gökkuşağını andıran camların arkasından dünyanın bu durgunluğunda beliren küçük bir değişik gözümüze çarpıncaya kadar düşündük. Bir de baktık, geçen yıldan kalan yaprak yığınının üstünde duran, çah bir ayağını, çah öbür ayağını kaldırmaya çalışan horoz, o her iki ayağını da kaldırmak istiyordu. Ansızın kanatlarını çırparak, ara sokmuş gibi kapının yanından kaçıp kenara fırladı. Dokukin gülümseyerek, birisi geliyor dedi. İşte değilse gelen bir konuk olsa can sıkıntısından kurtulurduk. Horoz bizi aldatmamıştı. Bahçe kapısından önce bir at başı, sonra bütün bir at, nihayet uçmaya hazırlanan Mayıs böceğinin kanatlarını aldıran büyük çilkin çamurluklu kapkara ağır bir aile araba göründü. Araba avluya girdim. Biçimsiz şekliyle sola saptı. Büyük bir gıcırtı ve patırtıyla ahıra yollandı. Arabada iki kişi vardı. Biri kadın, öbürü de zayıf yapılı bir erkekti. Dokukin korku ifade eden gözlerle yüzüme bakarak şakanı kaşıdı. Hay Allah kahretsin diye mırıldandı. Dersiz başa dert. Tevekkeli rüyamda fırın görmedim. Ne var bu gelenler kim? Bizim hemşireyle kocası Allah pera. Doku yerinden kalktı, odada sinirli sinirli dolaşmaya başladı. Bütün kalbim buz kesildi diye homurdandı. Kendi kız kardeşine karşı akrabalık duyguları beslememek günah. Ama inanır mısınız? Kız kardeşimi görmektense ormanda haydutlarla karşılaşmayı iyi bilirim. Bir yere saklarsak nasıl olur? Varsın Timoşka bir yalan uydursun. Mesela kongreye falan gittiler desin. Tokukin yüksek sesle Timoşka'yı çağırmaya başladı. Ama yalan söylemeye saklanmaya vakit kalmamıştı. Bir dakika sonra hollan fısıltılar duyuldu. Kalın kalın sesi ince erkek sesiyle fısıldaşıyordu. Kalın kadın sesi etekliğimin kıvrımlarını düzelt diyordum. Gene söylediğim pantolonu giymemişsin. İnce ses. La pantolonumu Vasili amcaya vermiştiniz. ve Be de kışa kadar saklamamı emrettiniz diye kendini savunmaya çalışıyordum. Deş, şalı arkanıza mı getireyim yoksa burada mı kalsın? Sonunda kapı açıldı. Odaya kırk yaşlarında uzun boylu, şişman, mavi ipek entarili bir kadın girdi. Kırmızı çilli yüzünde öyle sonsuz bir azamet vardı ki Dokuki'nin onu niçin sevmediğini hemen anladım. anladım. Şişman bayanın arkasından kısa boylu, zayıf bir adam badi badi yürüyerek geliyordu. Benekli bir redingot, geniş paçalı pantolon, kadife yelek giymişti. Umuzları dar, yüzü tıraş edilmiş, buru da kıpkırmızıydı. Yeliğinin önünde tasma zincirine benzeyen altın bir köstek sallanıyordu elbisesinde, tavır ve hareketlerinde, burnunda, bütün çelimsiz vücudunda kölelik derecesine varan bir konkaklık, bir ülkeklik vardı. Bayan içeri girdi, bizi görmüyormuş gibi davranarak tasvirlere doğru yürüdü, istavros çıkarmaya başladı. Kocasına dönerek, dua et, dedi. Kırmızı burunlu adam titredi, haç çıkarmaya başladı. Kadın duasını bitirince Dokukin ''Hoş geldin hemşire'' diyerek içini çekti. Bayan azametle gülümsedi. Dokokini öpmek üzere dudaklarını uzattı. Kırmızı burunlu adam cihazla öpüşmeye kalkmıştı. Müsaadenizle tanıtayım. Kız kardeşim Olimpiyada Yegorovna Hlicina, kocası Dosifey Petrovic. Bu da benim en iyi ahbabım. Olimpiyada Yegorovna sözlerin sonunu uzatarak ''Müşerref oldum.'' dedi ama elini uzatmadı. ''Memnun oldum.'' Oturduk. Bir dakika kadar sustuk. Olimpiyada Yegorov'la Dokukin'e ''Galiba misafir bekliyordum.'' diye söze başladı. ''Ben de sana gelmeyi aklımdan geçiriyordum ama asiller derneği başkanına gidiyordum da hazır buradan geçerken uğrayayım.'' dedim. Dokukin sordu. Dernek başkanına niçin gidiyorsun?'' Bayan başıyla kocasını işaret ederek ''Niçin olacak? İşte, onu şikayet edeceğim.'' dedi. Dosifey Petrovic gözlerini yere indirdi, ayaklarını sandalyesinin altına topladı, sıkılarak yumruğuna öksürdü. ''Bunun için şikayet edeceksin. Olimpiyada onun içini çekti. Asilliğini unutuyor.'' dedi. ''Bilmiyor değilsin.'' Sana da, onun ana babasına da şikayet etmiştim. Nasihat vermesi için baba Gregory'e kadar da sürükledim. Kendim de birçok çarelere başvurdum ama para etmedi. İster istemez dernek başkanı beyefendiyi rahatsız etmek gerekiyor. Peki aman ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Asilliğini unutuyor. Gerçi kendisi ki kullanmaz yumuşak, uysal huylu, saygılıdır ama asilliğini unuttuktan sonra bunların ne değeri kalır? Baksanıza, kamburunu çıkarmış oturuyor. Tıpkı bir ricacı yahut küçük bir memur gibi. Asıl bir insan böyle mi oturur? Adam gibi oturur. İşitiyor musun? Dosife Petrovic adam gibi oturmak için olacak. Boynunu uzattı, çenesini yukarı kaldırdı. Korkak bakışlarla kaşlarının altından karısına baktı. Bir küçük çocuklar da büyüklerine tıpkı böyle bakarlar. Konuşmanın özel, kendi aralarında bir mahiyet aldığını görerek dışarı çıkmak üzere yerimden kalktım. Bayan Halikina bu hareketimi gördü. Zararı yok, oturun dedi. Gençlerin böyle şeyleri dinlemesi faydalıdır. Bizler pek öyle bilgin insanlar değilsek de sizden daha çok yaşadık. Bizim yaşadığımız gibi yaşamayı Allah herkese nasip etsin. Sonra kardeşine dönerek... Aziz kardeşim buraya kadar gelmişken öğle yemeğini de sizinle beraber yeresin. Ama herhalde bugün sizin yemekleriniz etlidir. Ah, çarşamba günü olduğunu aklına bile getirmemişsindir diyerek içini çektim. Bize zeytinyağlı yemek hazırlasınlar. Edli yemek yemeyiz, bunu böylece bilmiş ol. Dokukin Timoşka'yı çağırdı. Zeytinyağlı yemek söyledi. Blikinan sözlerine devam ederek, yemeğimizi yer yemez dernek başkanına gideriz, dedi. Artık buna dikkat etmesi için yalvaracağım. Asil sınıftan olanların doğru yoldan sapmamalarına dikkat etmek onun görevidir. Dokukin, yoksa dosyfeyi yolumu mu diye sordu. Dalikina, sanki ilk defa işitiyorsun, diyerek soğurdu. Hoş, sana göre hepsi bir ya, kendinde pek o kadar asilliğini bilenlerden değilsin. Dur bakalım, bir kere de genç baya soralım bana söyleyiniz bakalım dedi. Asil bir insanın neydi belirsiz kimselerle düşüp kalkması doğru mudur? Ben sakıncayla mesela kiminle dedim. Tüccar Gusev'le mesela. Ben bu Gusev denilen adamı kapımın eşiğine bile yaklaştırmıyorum. Bu onunla dama oynuyor, beraber yemek yiyor. Sonra bir katip parçasıyla dava gitmesi yakışık alır mı? İnsan bir katip ne konuşabilir? ''Bilmek istiyorsanız bir katip onunla konuşmak şöyle dursun, Önümde sesini bile çıkarmak cesaretini gösteremez.'' ''Evet, beyefendi.'' Dostofa Petrovic, ''Ne yapayım, karakterim zayıf.'' diye fısıldadı. Karısı parmağındaki yüzüp sandalyenin arkasını öfkeyle vurarak, ''Sana şimdi karakterin ne olduğunu gösterelim.'' diye korkuttum. ''Bizim soyumuzu rezil etmene izin veremem. Kocam da olsam seni kepazeye çeviririm. Bunları anlamalısın. Seni adam eden benim.'' Onların yani Helikinlerin soyu sönmüş bir soydur. Beyefendi madem ki ben aslen Dokik'in soyundan olduğum halde ona vardım, o da bana değer verip duymak zorundadır. Şunu da bilmelisiniz ki beyefendi, o bana ucuza mal olmadı. Kendisini bir memuriyete yerleştirmek için para harcamadım. Bir kere de kendisine sormak alın. Şunu bilmelisiniz ki onu birinci sınıf memurluk sınavına sokmak bana tam 300 rubleye mal oldu. Ne zorun var? Sen, ''Sen, sen, tavuk. Bu zahmetlere senin için mi katlanıyorum sanıyorsun? Böyle bir şeyi aklından bile geçirme. Benim için en kıymetli şey soyumuzun adıdır. Soyumuz bahis konusu olmasa çoktan mutfağın bir çeşesinde çürüyüp gitmiştin onu bilmiş ol.'' Zavallı Dosefer Petrovic dinliyor, susuyor, bilmem korkusundan bilmem kepaze olduğunda müzürlükçe şey büzülüyordu. Yemek arasında sert oylu karısı onu bir türlü rahat bırakmıyordu. Olimpiyada Yegorovna gözlerine ondan ayırmıyor, her hareketini izliyordu. Çorbana tuz ek. Kaşığını yanlış tutuyorsun. Salata tabağını biraz öteye et. Yoksa ceketini yeni değecek. Gözlerini kapı. Tosifey Petrovic yemeğini hızlı hızlı yiyor. Karısının bakışları altında boğa yılanının önüne bırakılan bir tavşan gibi büzülüyordu. Karısıyla zeytinyağlı yemek yerken gizleyemediği bir istekle bizim köftelerimize iki de bir göz ucuyla bakmaktan kendini alamıyordu. Yemekten sonra karısı dua oku dedi. Kardeşime teşekkür et. Yemekten kalkan Hülekin ha dinlenmek için yatak odasına çekildi. O gider gitmez Dokukin iki eliyle başını tutup odada dolaşmaya başladı. Güçlüp de nefes alarak Dosüfe'ye ya Rabbi ne bahtsız adammışsın sen diye inledi. Onun da burada bir saat diğer oturduğum halde duymadığım azap kalmadı. dedi gündüz onun yanından ayrılmayan sen garibin ayı nicedir. Of alam Sen bahtsız bir çilek etsin. Öyle bir çilek etsin. Öyle bir çilek etsin ki bir eşi daha yeryüzünde görülmemiştir. Dosifey gözlerine kapıştırarak Karakterden yana çok serttirler orası doğru ama ben gece gündüz Tanrı'ya kendilerini koruması için dua etmeliyim çünkü kendilerinden iyilikle sevgiden başka bir şey görmedim. Dokokin emisizlik elini silkerek. İşte mahvolmuş bir adam dedi. Oysa bir zamanlar kongrelerde konuşuyor, yeni harman makineleri icat ediyordu. Cadı karı, adamcağızın mahvına sebep oldu. Hey gidi. Öteden kadının kalın sesi duyuldu. ''Dosifey, neler sen? Buraya gel de sinekleri kov.'' Dosifey Petrovich titredi, ayaklarının ucuna basarak yatak odasına koştu. Lukokin onun arkasından ''Tür'' diye tükürdü.